Merhabalar, Y K S iki bin yirmi dört tayfa, günlerdir bekliyoruz sabırsızlıkla, heyecanla, merakla. iki bin yirmi dört Y K S sonuçları sonunda açıklandı. Sonucumuza nasıl bakacağız? Ee, üç farklı şekilde ulaşabiliriz sonucumuza. ÖSYM aday işlemleri sayfamıza e, girdikten sonra, giriş yaptıktan sonra buna E-Devlet üzerinden de girebilirsiniz. E, E-Devletinize, kendi E-Devletinize girdikten sonra e, ÖSYM yazdığınızda orada size aday işlemleri sayfası diyecek. Ona tıkladığınızda e, buraya geleceksiniz, kendi sayfanıza ve burada sonuçlarım yazıyor. Bakın sol tarafta sonuçlarıma tıkladığınızda orada sonucunuzu görebileceksiniz. Veya ÖSYM uygulaması kullanıyorsanız ÖSYM uygulamanıza girdiğinizde e, şurada sol altta bakın sonuçlarım sekmesi var. Ona tıkladığınızda görebilirsiniz. E, veya üçüncü ihtimal sevgili arkadaşlar, e, Google'a ÖSYM sonuç yazarsınız. ÖSYM sonuç açıklama sistemi e, linkine tıklarsınız buna. E, sonrasında karşınıza iki bin yirmi dört Y K S çıkacak. Oraya tıklayıp T C kimlik numaranızı ve ÖSYM aday şifrenizi girerek Y K S sonucunuzu öğrenebilirsiniz. Yani üç şekilde öğrenilebiliyor. ÖSYM şifrenizi bilmiyorsanız E-Devletinize giriyorsunuz. Daha sonra ÖSYM yazıp oradan aday işlemleri sayfanızdan buraya geliyorsunuz ve buradan da sonuçlarıma tıklayıp e, iki bin yirmi dört Y K S sonucunuzu görüntüleyebiliyorsunuz. Merak ediyorum açıkçası ben de e, hangi yıla benzer geldi? Çünkü bu yıl çok büyük tartışmalara sebep oldu. yirmi bir gibi gelecek, o gibi gelecek, bu gibi gelecek diye e, ben de merak ediyorum. Hangi yıla benzer geldi sonuçlarınız? Lütfen yorumlara yazın. İnşallah gönlünüzden geçen sonuçlar, e, emeğinizin karşılığı olan sonuçları almışsınızdır.